Euro iki bin yirmi günlüğüne hoş geldiniz. Metin Tekin'le beraberiz. Artık şampiyonada grup maçları geride kaldı. Son on altı turu maçları oynanıyor. Gerçek turnuva şimdi başladı diyebiliriz herhalde. Bu ilk en iyi üçüncülerine çıkmasıyla beraber grup maçları geçen turnuvada olduğu gibi biraz daha kontrollü futbollara sahne oldu ama e, Galler Danimarka karşısında dayanamadı, bizim gruptan çıkmıştı. dört sıfır kazandı Danimarka. İtalya Avusturya'yı geçerken çok zorlandı uzatma dakikalarında. Attı golü. Hollanda Çek Cumhuriyeti'ne elendi. Belçika Portekiz'i bir sıfır yenerek son şampiyonun yoluna taş koydu. Bugün Hırvatistan İspanya on dokuzda, yirmi ikide de Fransa İsviçre maçları var. Metin Tekin'le beraber oynanan maçları ve oynanacak maçları konuşacağız. Metin Hocam, şimdi hangisinden başlamak istersin? Daha önce çünkü birkaç gün geçti ama İtalya-Avusturya maçından, Galler-Danimarka maçının üzerinden belki yani İtalya'nın Avusturya karşısındaki pozisyonu bizi biraz düşünmeye itti. İstersen orayı biraz toparlayalım.
Aynen öyle.
Yani Avusturya bizim yapamadığımız neyi yaptı?
<chuckles> Ben
Avusturyalı futbolcular hani Arnautovic, e, Hinteregger, hani saymakta da güçlük çekiyorum. Maçı seyrettik ama belirli vasatın üzerinde bir takım futbolcularla bir futbol ortaya koydu.
Doğru.
Bizim elimizde çok daha isimli, çok daha e, yıldız kumaşı farklı olan oyuncular vardı ama biz İtalya karşısında daha yüksek oyuncular vardı ama biz dayanamadık.
C V'si daha yüksek baktığın zaman. Evet.
Bize ne anlatıyor?
Şimdi İtalya'yı ben hakikaten turnuva başında, eee, bu kadar bizim grup maçlarını göz önüne aldığımda bu kadar iddialı olacağını düşünmüyordum açıkçası. Oyun anlamında söylüyorum. Kapatan, topu hemen geri kazanan, çoğalan, önde basan çok güçlü bir İtalya seyrettik grup maçlarında. Acaba bizim grup mu, ıı, zayıf diye bir soru geliyor değil mi insan ister istemez aklınıza Avusturya maçını seyredince. Hakikaten, e, bazen oyuncu isimleriyle oy-, oyuna gidersiniz. Bazen oyunla isimlere gidersiniz. Tıpkı senin yaptığın gibi Arnautovic diyorsun, bir takım isimler söylüyorsun Avusturya takımında.
Evet.
Ama doğru bir oyunları vardı. Özellikle ikinci yarı bayıldım. Yani ikinci yarı hakikaten İtalya'yı eleyebilirdi Avusturya. Bütün bu bence büyük sürprizlerden birine imza atabilirdi. Gerçi iki bir kazandı. O, ıı, şey gruptan çıktı, şeyden çıktı, eleme grubu işini halletti belki ama oyun anlamında benim de, e, kafamda bir soru işareti oldu Avusturya anlamında. Çünkü İtalya'yı çok güçlü bir oyun olarak görüyordum ben.
Avusturya ne yaptı hocam? Yani biz niye yapamadık? Yani gerçekten merak ettiğim, daha mı sertlerdi, daha mı çok koştular?
<chuckles> Bizim niye yapamadığımız apayrı bir konu zaten.
Çünkü hani İtalya karşısında biz açıkçası hani ilk yarı gol yemedik ama ikinci yarıda e, hani amiyane tabi dayak yedik.
Tabii tabii.
Üç tane de gol yedik.
Ya biz e, kabul edelim ki bu turnuvada üç tane maç oynadık. Üçünde de e, hiçbir zaman kazanacağımız değil, berabere kalabileceğimiz, puan alabileceğimiz duruma gelmedik. Bunu net çok söyleyebiliriz. Oyun anlamında söylüyorum. Oyuncu performansı da öyle, oyun performansımız da öyleydi. Avusturya ne yaptı? Avusturya daha kompakt kaldı. Avusturya ileri gidebildi. Hiç bunları yapamadı. Ne İsviçre yap- İsviçre de belki ikinci yarı biraz bunu yapmıştı ama ne biz yapabildik, ne Galler yapabildi. Ama Avusturya bunu yaptı. Ama sonuçta eleyen İtalya oldu tabii ki. Ama senin şeyin soru işareti oldu mu?
Sanki <laughs> Evet, yani sanki Avusturya aramızda biraz ruh farkı var gibi.
Soru işareti oldu İtalya'nın oyununda.
Yani biraz önce hani bizim takımımızda isimleri işte Leicester'dan Çağlar, Juventus'tan Merih, Milan'dan Hakan Çalhanoğlu, Lille'in şampiyon forveti Burak Yılmaz. Hani biz kendi aslında hep bir ekol, sizin de çalıştığınız dönemden bir oyun tarzı, bir bakış açısı koyduğumuz şey sanki biz hep milli takım olarak büyük isimlerimiz olsa bile ayağımız gazda gitmek zorundayız gibi.
Ya bir kere en,
Yani tırmalamadan, ekmeğimizi taştan çıkartmadan bir varlık ortaya koyamıyoruz gibi.
doğru, çünkü şunu kabul ediyor. Ekol olmak zorunda değilsinizdir. Bir oyun stiliniz, bir ekolünüz olmak, ha isterseniz bunu oluşturabilirsiniz tabii ki. Ama bu olmak zorunda değil. Ben bu konuda çok düşünmüştüm milli takımda çalışırken de. Eğer bir ekol yaratmak istiyorsanız bazen sonuçlardan zaman zaman vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Bazen de sonuçlar alarak bu ekolü oluşturmak zorundasınızdır. Ee, bunu ifade edebildim bilmiyorum tamam ama yani bazen sonuçlardan vazgeçersiniz, bazen de sonuç almadan orada kalamazsınız. Biraz bizim böyle oldu. Ee, biz kabul edelim ki bir oyun stilimiz, bir oyun ekolümüzden bahsetmemiz hiç kolay değil. Ee, bunu da bu turnuvada da gösteremedik açıkçası. Biz birazcık daha dediğin gibi mücadele, kaos, mümkünse tempo zaman zaman onun üzerine kurulmuş bir oyun yapımız var. Çok net bir oyun planımız olduğunu ben zaten bu e, geçen programda da söyledim. Benim en çok, en çok üzüldüğüm nokta kaybettiğimiz maçlar değildi. Ne oynamak istediğimizi göremedim. Benim futbol adına teknik anlamda baktığım zaman o pencereden ne oynamak istediğimizi inanın ben anlayamadım. Ben de anlayamamış olabilirim ama bunu da ortaya koyamayan, koyamayan bir performans var. Türk milli takım performansı vardı.
Hem ekolden hem sonuçtan vazgeçmiş gibi olduk. Bu Avusturya maçıyla ilgili benim dikkatimi çeken konulardan biri de yani belki futbol oyunun güzel kısımlarından, bence en güzel kısımlarından biri bu takım sporlarının hani son bölümde iki basketçiyi forvete alıp bütün topları direkt orta sahaya elli altmış metreyi e, şey geçip uzun toplarla oyun ve başarılı da olup pozisyonlara da girmesi Avusturya'nın e, benim hoşuma gitti açıkçası.
Evet, aynen öyle. Yüksek toplarla oynuyor.
Bazen hani takım olarak hani başa başa oynasa da eksik kaldığınız, güdük kaldığınız böyle yerleri böyle kısa yollarla aşabilmek futbol oyununda beni...
Ya şimdi çok fenomen oyunlar artık pas oyunları olmuştu ama artık bunun antitez oyunları oynuyorlar. Bu da ger- bu da futbolun gerçeği. Her on yılda bir belki tahminen işte sekiz on yılda bir futbol stilleri, oyun anlayışları değişebiliyor. Mesela bundan önce İspanya ile başlayan, işte ondan sonra işte Barcelona, City, Bayern Münih gibi topa sahip olup, çok fazla topa sahip olup pas oyunları, pas marifetli oyunlar vardı. Şimdi daha farklı oyunlar da var. Yani yüksek topları küçümsemeyin. Fiziksel olarak baktığınız zaman en kolay oraya gidebileceğiniz şey attığınız yüksek toplardır. Ve o topu orada bıraktığınız zaman da tıpkı Avusturya gibi pozisyonlarda üretken olabiliyorsunuz.
Evet, diğer grubumuzdan çıkan takım da Galler'de Danimarka karşısında farklı mağlup oldu. Varlık gösteremedi.
Oyun, oyunda da farklı mağlup oldu.
Oyunda da farklı mağlup oldu. Hani sürekli yapılan eleştiri var Şenol Hoca'ya. Şimdi ben çok acımasız olamıyorum Şenol Hoca'ya karşı ama hani o bir cümlesi alınıp İtalya karşısında aldığımız ağır yenilgi bizi turnuvanın devamında çok psikolojik olarak etkiledi dedi.
<laughs> Hepimiz öyle.
Herhalde en ağır travmayı geçiren ilk maçlarda Danimarka'ydı şüphesiz. Ölüm kalım mücadelesi verdi bir oyunculara ama oradan
Bir anda futbol anlamını yitirdi onlar için.
dönüşleri inanılmaz oldu. Galler karşısında da hem onları bu yükseliş hem de Galler'in hani bizi iki sıfır yendikten sonra yine burada biraz daha kendimizden şey yapalım, pay biçerek.
Acaba işte onu söylüyorum. Bugün de e, bugün değil mi İsviçre maçı yok.
Bugünün, bugünün programı hocam şöyle söyleyeyim.
Bugün bugün Hırvatistan, e,
Hırvatistan, İspanya, Fransa, İsviçre.
Fransa, İsviçre. Evet, Fransa, İsviçre var. E, biraz da grubun gücünü göreceğiz orada. Galler çok kolay elendi dört sıfırla. Çok net bir oyunla mağlup oldu.
Evet.
İsviçre ne yapacak göreceğiz. İşte İtalya e, bocaladı Avusturya karşısında. E, grubun gücünde böyle bir ölçme imkanımız olacak. E, dediğiniz gibi ben İtalya maçıyla demoralize oldu. Katılamadım Şenol Hoca'nın sözüne. Çünkü kabul edelim ki o gruptaki çıkış İsviçre ve Galler maçlarından geçiyordu. Hani Galler'e mağlup olursunuz, demoralize olursunuz. Çünkü oraya yazmışsınızdır üç puan. İlk maçta Galler'e mağlup, ama İtalya'ya üç puan yazamazsınız kolay kolay gerçekçi futbol penceresinden. O yüzden oradaki bir demoralize oluşun e, grubun kaderini belirlediğini düşünmüyorum ben açıkçası.
Çek Cumhuriyeti Hollanda. Çek Cumhuriyeti Hollanda'yı iyi bir oyunla, hak edilmiş bir şekilde mağlup etmeyi, on kişi kalan Hollanda'yı.
on kişi kalan Hollanda'yı diyelim.
Ee, Hollanda deyince ister istemez insanların hakkın, aklında hala yetmişlerden başlayan, seksenlerde yavaş yavaş olgunlaşan, işte seksen sekiz Avrupa Şampiyonası ile zirvesine çıkan, ardından da Barcelona'ya ilham veren o tiki taka, total futbol ne derseniz deyin o kalıyor ama herhalde Hollanda artık o günlerin çok uzağında. Hani başarı anlamında da değil, oyun anlamında da.
Çok uzağında. Kesinlikle katılıyorum oyun anlamında. Oyuncu profili anlamında da ben katılıyorum. Danimarka'yı çabuk geçtik. Oraya bir hemen bir bu kadar yüksek tempo oyunu, bu kadar iyi oynayabilen takım çok az gördüm.
E tabii tabii.
Yani bu yüksek, çünkü oyunların anahtarı yüksek tempo. Danimarka'nın oyunu. Bunu her maçta sürdürebilmek çok kolay değildir. Eğer sizin silahınız, eğer sizin e, en büyük avantajınız yüksek tempoysa bu her maçta sürdürmek kolay değil. Ama sürdürürse çok enteresan bir sürprizler yaşatabilir bize Danimarka gibi geliyor. Belçika maçını da göz önünde bulunduruyorum ilk yarısını, Belçika maçının ilk yarısını. Yani Belçika ki bu, bu şampiyon adaylarından biri. FIFA'da bir numara olan bir takımdan bahsediyoruz değil mi? Yanılmıyorum. Bir numara FIFA.
Evet doğru, doğru. Bir numara FIFA Dünya sıralamasında.
Ee, o yüzden Danimarka'yı da e, hiç göz ardı etmemek lazım. dört sıfır, dört bir gibi galibiyetler aldı. Oyundan kopmayan, o tempoyu devam ettiren bir Danimarka var. Hollanda'ya kesin katılıyorum. Eski gücündeki, eski oyuncu profilindeki bir Hollanda değil.
E, bunu Çekya maçında da gördük. Tamam on kişi kaldılar ama e, ondan evvelki oyun maçın o bölümünde de hiç o tahmin edilen, o, o istenilen Hollanda yoktu.
Teknik adam üzerinden değerlendirmek ister misiniz? Frank de Boer Hollanda dışında başarılı olabilmiş bir teknik adam değil ama tabii onların teknik adam görevlendirmelerindeki bakış açıları çok farklı. Frank de Boer daha sonrasında Inter'e gitti biliyorsunuz kısa bir dönem.
Evet, çok kısa bir dönem.
Çok başarısız oldu. Crystal Palace'a gitti. Tarihin en başarısız Premier Lig menajerlerinden birisi oldu.
Olmadı.
Şu anda Hollanda milli takımı Ronald Koeman'ın Barcelona'ya ayrılmasından sonra Hollanda milli takım teknik direktörü. Ee, teknik adam bakış açısıyla bu kadrodan daha iyisini çıkartabilir miydi?
Çıkartıyor. Hatırlarsınız Frank de Boer Fatih Hoca'ya bir eleştiri getirmişti. Oradan hatırlıyorum. Fatih Hoca'ya bir eleştirel yaklaşımı vardı. E, öyle kolay olmadığını görmüştür kendisi bence. Öyle dışarıdan bakarak eleştirmek kolay ama yaparken, ki bu işin en değerli bölümü yapmaktır, öyle kolay olmadığını görmüştür.
Evet.
E, bir takım yönetmek, bir oyun çıkarmak, bir oyunu oynamak. Ben biraz Hollanda'nın ezbere, şu andaki fenomen oyunu ezbere oynadığını düşünüyorum. O kalibrede oyuncuları olmadığını düşünüyorum. E, ve bence seçtikleri yanlış oyun, biraz tabii ki bu teknik adam üzerinden geçecek. Seçtikleri yanlış oyun Hollanda'nın burada kalmasına neden oldu bence.
Ee, diğer maça da geçelim yavaş yavaş. Belçika Portekiz en çok merakla beklenen maçlardan biri. Ben İngiltere Almanya maçını biraz daha büyük bir merakla o tarihsel çekişmeden dolayı bekliyorum ama e, Belçika kazandı.
Aynen.
Favoriniz kimdi maçtan önce? Belçika mı?
Belçika'ydı.
Belçika'ydı.
Belçika.
Favori kazandı ama favori olduğu şekilde mi kazandı?
Değil.
Değil. Nasıl kazandı?
Şimdi bir kere daha görkemli bir oyun bekliyorduk futbol anlamında. Seyir zevki daha yüksek bir oyun bekliyorduk. Portekiz-Belçika maçından. Yani ikisinden de hakikaten oyuncu profilleri, oyunları bize bunu vaat ediyordu. Ama özellikle ilk yarı. İkinci yarı da çok pozisyon üretilmedi ama ilk yarı ben aldım topu. Ben geliyorum sana pasta, sen karşılıyorsun. Sen aldın topu, bana geliyorsun gibi düşük tempoda çok hiç sürpriz olmayan bir oyun oldu. Belçika Portekiz maçı. İkinci yarı biraz gol olduktan sonra dalgalanmalar başladı. Ama Portekiz'in de bakıyorum sonra giren oyuncu Bruno Fernandes girdi. Joao Felix girdi. Ya dedim Portekiz kadrosu, evet kadrosu bayağı kadroymuş dedim.
İnanılmaz potansiyel var.
Joao Felix'i tabii tam istediği gibi kullanmadı bence. O Joao Felix'i biraz orta saha kullanımı onun performansını çok azaltır muhakkak.
Evet.
Benim çok beğendiğim oyunculardan biri de, o yüzden söylüyorum Atletico Madrid'de de.
Evet.
Ama bu şekilde kullanımı çok fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Birazcık daha herhalde teknik adam e, şampiyon e, kadroyu, en son Avrupa şampiyonu kadroyu koruyarak oynamak isteyen bir anlayışa sahipti bence. E, Cristiano Ronaldo da sanki, <laughs> şimdi eleştirmek istemiyorum ama yavaş yavaş veda ediyor gibi geldi bana.
Ya
O eski etkinliği, eski bir ma- maça imza atışı, e, Ronaldo'nun o etkinliğini görmemiz mümkün.
Metin Tekin var, eski milli futbolcu. <laughs> Bir onun fena Futbol yorumcusu, teknik direktör, o der ki futbol anların oyunu der.
<laughs> Fena değil.
Yani Cristiano Ronaldo da o kadar büyük bir e, sabır ve belki de ekonomik davranış bütünü içerisinde o anı bekliyor ki çok fazla oyun içerisinde herhalde kayboluyor.
Kayboluyor.
Yani eğer dün Belçika ile Portekiz'in forvetleri yer değiştirmiş olsaydı skor değişir miydi?
Bence değişirdi. Şimdi Cristiano Ronaldo için söylüyorum. Bir forvetin bitişi nasıldır biliyor musunuz? Ben de forvet oynadığım için söylüyorum. Bu benim çıkarımım tabii. Yani bunu bir çok bilimsel değil. Yani çok da kabul görmüş bir şey. Bir forvetin bitişi süratle devamlılığı biter önce. Bu nedir biliyor musunuz?
Yavaş yavaş ben ceza sahasının yakında durayım.
Ya, ya, ya oyun içine çok girmezsiniz. Dediğiniz gibi anları oynamaya çalışırsınız ki bu gol anlarıdır Cristiano Ronaldo için. Ya da şöyle bir hayal edin. Cristiano Ronaldo'ya uzun top atılır. Cristiano Ronaldo fizik kalitesi koşar, o topu alır. Atıyorum otuz kırk metrelik bir depardan bahsediyorum. Alır ve döner.
Tutar ya da döner.
Döner. Eğer alıp yanına veriyorsa o oyuncu artık biraz yavaş yavaş vedalaşıyor demektir. Alıp tekrar ikinci hareketi yapabiliyorsanız, sallanıp geçmek gibi ikinci hareketi yapam- yapamamaya başladığınız zaman artık forvetin işi biraz zorlaşmaya başlar. İşte o zaman koşuların, oyunların değil, anların adamı olmaya dönersiniz. Cristiano Ronaldo biraz bunu oynuyor artık maalesef. Yani o gol anını, o pozisyonu, koşu mesafesini daraltıyor. Oyun içinde çok fazla görmediğiniz bir Cristiano Ronaldo oluyor.
Lukaku'yu değerlendirecek olursak ilk yarıda sadece dokuz kez topla buluşmuş ama bir de oyuncu karakteri farkı da var herhalde. Lukaku hani sadece güçlü güçlü olduğu oranda o fizikten beklenmeyecek bir top hakimiyeti ve kabiliyeti, çevikliğe sahip.
Çevikliği de var tabii tabii.
Ama bir yandan da ısrarcı, koşmaktan yüksünmeyen, sürekli hani sahte koşusu, yalancı koşusu, alan açmaya çalışan, ilk yarı hani çok eleştirildi. İkinci yarı ise belki de oyunu tutmayı gol yemediyse Portekiz, e, özür diliyorum Belçika hem Courtois sayesinde hem de biraz Lukaku'nun bu mücadelesi sayesinde herhalde.
Şimdi ben en formda santrforlardan biri olduğunu düşünüyorum şu anda dünyada Lukaku'nun. Ha bu Avrupa Şampiyonası'nda bu performansı gördük mü? Belki biraz e, Belçika Danimarka maçında değil mi? bir sıfır geriden geldi orada. E, şeyin
Durduk. <laughs> Ben, ben de önümde yorum okumaya çalışıyorum.
ben de ben de Lukaku, Lukaku'nun pozisyonları şimdi aklımda ya.
Evet.
Çok fazla etkinliğini görmedik. Ama müthiş bir potansiyel. Oyun birazcık daha geniş alanlarda oynansa Lukaku'yu çok daha etkin görebiliriz. Hatta ikinci yarı gol olduk, attıktan sonra biraz öyle olacak diye tahmin ettik.
Getirdi, getirdiği bir top da var.
Getirdi. Getirdi. iki üç tane getirdiği top da var. Bir tanesini verdi, yapamadılar. Bir tanesini kendi e, oluşturamadı. Son pozisyona getiremedi. Vuruş anını oluşturamadı. Ama bana göre hala benim seyrettiğim takımlardaki en potansiyel santrfor e, bugün için Lukaku. Bakın final maçlarına doğru gidiyoruz. Çeyrek finale kaldı Belçika. Bundan sonra bir kere imza atarsınız ve takımınızı Avrupa şampiyonu yaparsınız. Bu tip oyuncularından biri Lukaku. Bir kere alır, ya bir kereden anı demiyorum, bir maçı alır, iki maçı alır size ve Avrupa şampiyonu yapar. Yalnız şey çok enteresan Emek, senin de düşünceni merak ediyorum. Geçen kimle, Nebil'le konuşuyorduk, sevgili Nebil Evren'le konuşuyorduk.
Evet.
Fransa doksan sekiz galiba Avrupa şampiyonluğuyla Dünya Kupası'nı, iki bin on sekiz Dünya Kupası'nı Santrforları gol atmadan kazanmış.
doksan sekiz. E, tabii Stefan ya o zaten o kadronun hani ne derler siyah koyunu mu derler hani Stefan Guivarcch'tı.
doksan sekiz işte Zidane'ların değil mi?
Sonrasında Premier Lig'e transfer oldu.
Evet, santrfor.
Ama hani onu da şöyle hani bir takım sonuçtan gidildiği zaman da şöyle değerlendirirler. O Guivarcch'ın inatçılığı, çalışkanlığı, işte topu alanlar açması, arkadan gelen Zidane'ın gol atması, sonrasında ikinci yarıda yıprattığı savunmayı Dugarry ile delmesi gibi gibi birçok faktör sayılır.
Oraya alanlar açması. Mu- muhakkak etkisi vardır ama sonuçta doksan sekiz ve iki bin on sekizde santrfor'u gol atmadan, ki bir santrfor mevkiine kendi adıma da söylüyorum, çok farklı olduğunu söyleyen, dünyada da az bulunduğunu söyleyen, çok belirleyici bir mevki olduğunu söyleyen kişileriz bizler de. Ama bana bu istatistik çok enteresan geldi.
Ya hocam biraz önce söylediğim işte yani şimdi takım sporlarında basketbolda biraz daha fazla görüyorsunuz.
Santrfor'u gol atmadan Avrupa Dünya Şampiyonu olmak.
Hani iç oyuncularınız e, pota altı zayıfsa kısalarınızı kullanarak ya da kısalarınızın etkinliği, şut özelliği yoksa içerideki oyuncularınızı kullanarak çok kaba tabiriyle sonuç almayı başarıyorsunuz.
Tabii tabii kalın çizgilerle.
Forvetiniz çok golcü değilse onun farklı meziyetlerinden arkadaki güçlü elemanlarınızı hani boş alana çıkartma, onlara alan açma gibi.
Ya muhakkak ya, sadece gol anlamında değil ama benim bir şeyim vardır.
İlginç bir tabii.
Mesela sen desen ki ne oynuyorsun? Santrfor mesela. Ne oynarsın sen Emek?
Ben mi?
Santrfor mu? Mesela Santrfor'da.
Sant ben santrfor oynarım.
Santrfor'da şimdi o yüzden konuşuyorum. İlk sorum ne? Kaç gol attın?
Kaç gol at? Tabii.
Böyle bakılır santrforun şeyine, C V'sine. Kaç gol attın diye sorulur. Alan açtın mı? İşte gol pozisyonları yarattın mı? İşte hücum pres yaptın mı? Bunlar çok ikinci sorulardır. Birinci soru kaç gol attındır santrfora? O yüzden de bana enteresan gelmiş. Santrfor'u gol atmadan Avrupa ve Dünya şampiyonu olmak.
Ya biraz önce dediğimizde zaten e, turnuvanın en golcü ismi Cristiano Ronaldo. Tamam bir kısmını penaltıdan attı ama biraz önce hani forvetler yer değiştirse bu turnuvada Ronaldo daha başarılı gözüküyor bireysel olarak.
Penaltılardan.
E, Lukaku evet ama oyun yani şu şey içerisinde on tane takımım olsa zannediyorum onunla da Lukaku'yu alırım gibi geliyor.
Gol sayısı olarak öyle ama oyun potansiyeli, oyun, oyun, oyun etkinliği bana da öyle geliyor. Yani benim santrfor ıı, performans profiline baktığım zaman Lukaku çok daha öndeymiş gibi geliyor. Ha, gol attı mı? Bir golü var galiba Lukaku'nun. Lukaku'nun. Var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bir golü var diye hatırlıyorum şimdi.
Ben de tam emin değilim.
Ee, ama çok daha fazla yapabilirliği olduğunu düşünüyorum potansiyel anlamında.
İbrahim Hakkı Turan, İtalya-Fransa finali görünüyor ufukta demiş. Katılır mısınız?
Şeye bakmak lazım tabii, e, geliş noktası.
Ağacı, gelişi ağacına bakalım.
Şeye, şeye üzülüyorum orada bir yukarıdaki Portekiz, İtalya, Belçika.
Burada hocam.
Şöyle geliyoruz. Belçika, İtalya, Fransa ve İspanya'dan biri çıkacak değil mi?
E tabi bu hep bu oluştuğundan beri sol kanadın <laughs> sağ kanada karşı bayağı bir üstünlüğü olduğunu.
Şu üstünü, üstünü. Mesela şurada çok kabaca söylüyoruz. Tabii ki birçok şey değişebilir. Almanya, İngiltere galibi final çıkar gibi gelmiyormuşum sana da.
E tabi buradan finale gider gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Ama bakın Danimarka'yı küçümsemeyin.
Bakın bir tempo oyunu oynuyorlar. Enteresan bir oyunları var Danimarka'nın. Bir yüksek tempo oyunu oynuyorlar. Ben oradan da bir sürpriz çıkabilir mi? Çok kolay değil tabii İngiltere Almanya galibinin. İngiltere Almanya galibinde ben Almanya olacağını düşünüyorum kendi adıma. İngiltere seni tatmin etti mi mesela?
İngiltere tatmin etmedi. Yani sadece iki gol atmış olması klasik İngiltere.
Klasik İngiltere değil mi? Klasik İngiltere.
Yani yine her turnuvaya ki bu turnuvada son dönemde hani altmış altıdan bu yana hiçbir şey yapamadıkları, en son bir doksan altı Avrupa Şampiyonası'nda yarı finalleri, işte doksan Dünya Kupası yine yarı finali var. Onun dışında bir kupa kazanmışlıkları yok ama her zaman iddialıdırlar ya geleneksel olarak. Bu sefer kadrosuyla da bunun altını dolduran bir görüntüsü vardı.
Kadrolarıyla değil mi?
Yani ben o doksan sekiz iki binli yıllarda David Beckham'ın, Frank Lampard'ın, Steven Gerrard'ın olduğu, Rio Ferdinand'ın olduğu, işte o şaşalı Michael Owen'ın forvet oynadığı, Robbie Fowler'ın da olduğu kadro. E, kimya iyiydi ve sadece büyük kadro ama ortaya ürettiği futbol, belki teknik direktörleri anlamında ortaya ürettiği, koyduğu futbol e, çok tatmin edici değildi.
Saydıkça ben de gözümde büyüdü kadro vallahi, evet.
Yani zaten Euro iki binde Romanya'ya yenildiler, çok eleştirdi.
Değildi. Orta saha çok eleştirildi o zaman. Orta sahayı bulamadı dedi.
Bulamadı çünkü aslında çok da avantajlı bir durum değil.
Bulamadı.
Frank Lampard, Steven Gerrard bu sefer birini kanada atmak zorunda kalıyor.
Öyle.
Yani o kimyası aslında iyi, iyi bir takım değildi.
Ama bugün de şampiyona gelirken de işte
Ama bu kadro, yani Harry Kane'in beklentilerin çok altında kalmasına rağmen Harry Kane, Sterling, genç oyuncuları, dinamik orta sahası, daha iyi savunması, kanat oyuncularının yani işte Walker'ıyla e, Leicester'dan gelen şimdi Chelsea'de oynayan e, Chilwell'iyle, yani çok önemli oyuncular ve genç oyuncuları var.
Foden'larla şeylerle kadrosu Sterling'le, evet. Doğru.
Bence teknik adamları da bunları iyi kullanabilen, her ne kadar bu turnuvada beklentileri karşılayaması, Southgate de çok çok defansif oynattığını söylüyorlar.
Çok kolay kopartamadı maçları.
E, o da diyor ki üç hücum oyuncusuyla oynuyoruz. E, ben takımı geri çekmiyorum diyor. Ben de biraz daha fazla, yani elinizde Sterling gibi, e, Harry Kane gibi çok yaratıcı oyuncular varsa bunları daha iyi kullanabilirsiniz.
Foden, öteki bir oyuncu daha var. İlk maçta oynamadı, daha sonra ikinci yarı girdi. E, hakikaten o e, son maçta da asisti yapan yok.
Hangisini diyorsun abi? Forvet. Foden.
Foden değil de asisti yapan. İlk başta oynamadı, sonra ikinci ma- son maçta oynadı ilk on birde. <laughs> İsimleri karıştırıyoruz. Onun da mesela çok hakikaten yaratıcı bir futbolcu tipi. Ama bir şekilde çok kolay kotaramadılar maçları. Onu söylemek lazım.
Kotar ama iki golle zaten gruptan lider çıkan ilk takım olmuş.
İskoçya, tarihi İskoçya-İngiltere hikayesinde ben çok keyif aldım mesela İskoçya-İngiltere maçından.
Evet. Her zaman.
Nedense İskoçları tutuyorduk tabii ki. Nedense değil işte belli sebeplerden dolayı. Ee, orada da mesela İskoçya'nın istediği oynandı. İngiltere'nin istediği oynanmadı o maçta.
Yani biraz daha vitesi arttırmak durumunda Almanya eşleşmesi de ben de Almanya'yı daha,
Durumunda, evet. Öyle bakarsınız Almanya'da Polonya'yla son anda iki iki kaldı.
yani o, Macaristan'la.
Polonya ile diyorum. Macaristan'la. Macaristan'la son anda iki iki kaldı.
Eller ayaklar titredi yani.
Titredi tabii.
Goretzka'nın attığı gole kadar gerçekten de elenmenin eşiğine gelmişti. Ben biraz önce İngiliz, İngiliz futbolcuyu hatırlayamamanın verdiği bir...
Sen tabii siz o isimleri yakalayacaksınız tabii.
O oraya oraya gidiyorum. Ee, buradan son olarak şu iki maçı değerlendirelim. Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. on dokuzda Hırvatistan, İspanya, yirmi ikide Fransa, İsviçre. İspanya topu ayağında tutan, çok işlemeye çalışan ancak onlar da gol yollarında Slovakya maçına kadar ama hocam seyretmi yani Dubravka'nın e, olağanüstü hatası, kaleci hatası, yani penaltı kaçtı, demolize oldu İspanya takımı ama kaleci Dubravka inanılmaz bir hata yaptı.
Son maç. Hı. O maçı tam seyretmedim. O maç beş sıfırlık maçı seyretmedim tam.
Ondan sonrası da iş çözüldü gitti.
Oyun koptu.
Ee, ama hücum bölgesinde hem bireysel hem organizasyon olarak bir sorun oldu ortada İspanya'da. Hırvatistan, İspanya, Hırvatistan son Dünya Kupası'nın finalisti ama ama o takımdan bu takıma.
Ama ama son üç birlik İskoçya maçına kadar yani kadronun da e, çok güdük kaldığını söyleyebilirim ben. Bir şekilde tamam hala Modric Modric o kadar az pas hatasıyla oynuyor ki özellikle seyrediyorum. O kadar az pas hatasıyla oynuyor ki lütfen bir odaklan yani. Bu kadar az top kaybıyla oynayan çok az oyuncu vardır. Öne doğru da oynuyor, sadece geriye yana değil, öne doğru da oynuyor. Müthiş bir yüzdeyle oynuyor bence. Bilmiyorum sayıyı ama müthiş bir yüzdeyle oynuyor. Ama ona rağmen orada üretkenlik anlamında Hırvatistan çok zorlanıyor. Ya burada e, baktığınız zaman, bu akşam baktığınız zaman ben İspanya'yı ben çok net favori görüyorum. Dünya şampiyonu olmasına, şey finalisti olmasına rağmen Hırvatistan'ın. Ben İspanya ve tabii ki herhalde Fransa İsviçre maçına da geleceğiz.
Evet tabii.
Fransa Fransa bekleyerek oynuyor. Fransa çok etkili. Alıp topu oynayan, çok baskın oynayan.
Ama işte dünya şampiyonu olduğunda da aynısı söyleniyordu.
Öyle oldu, öyle oldu, öyle oynadı.
Hala o tabii o kendisine kazandıran oyuna da doğal olarak tutunmuş durumda.
Öyle oynadı.
Belki
Benzema geldi. Santrfor mesela bence çok önemli. Kaç? yedi sene sonra bir Benzema santrfor buldular.
evet.
Gerçek santrfordur bence Benzema. Ben Benzema'yı hep seyrederdim. yedi sekiz senedir ya bu Real Madrid, Real Madrid başka santrfor bulmuyorum derdim. Niye bulmadığını anladım. Galatasaray maçını izledim Benzema. <laughs> Ya canlı izleme şansım oldu.
<laughs>
Niye sekiz yıldır oynadığını anladım. Benzema'nın Real Madrid gibi bir takımın bir santrforu olması çok kolay bir iş değildir. Ama ona rağmen o baskın oyunu oynayamadı Fransa. Ama yine tabii İsviçre-Fransa maçının net favorisi Fransa'dır. Ben orada bir Fransa-İspanya eşleşmesi görüyorum çok net. Birçok kişi de herhalde benimle aynı fikirde olacak.
Fransa. İsviçre'nin de biraz önce söylediğimizi tekrarlayalım. Biraz grubumuzun <laughs> haysiyeti için.
Yanıltıcı yönü var, yanıltıcı yönü var, yanıltıcı yönü.
Yani evet.
Evet.
Belki bizim grubun seviyesini, elendiğimiz grubun seviyesini. Gerçi artık rakamlar değişmeyecek. Biz yirmi dört takım arasında yirmi dördüncü olduk.
Maalesef.
O e, net de e, Fransa-İsviçre karşılaşmasında da Fransa'nın favori olduğunu söylüyoruz.
Evet, Fransa-İspanya e, yarı finali gözüküyor bence.
Biz bir sonraki günde İngiltere, Almanya saat on dokuzda, yirmi ikide İsviçre, özür diliyorum İsveç, Ukrayna karşılaşmalarıyla son on altı maçlarını tamamlayacağız.
Çeyrek finali.
Sonra kısa bir futbol arası verilecek. E, şimdilik sözlerimizi tamamlıyoruz. Yine e, kupa günlüğünde kupa maçlarını değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.